Merhabalar herkese. Bir süredir bu kanalda sadece canlı yayınlarda görüşüyorduk ama bu ayla birlikte videolara da dönüş yapmaya karar verdim. Umuyorum keyif alacağınız satranç karşılaşmalarını paylaşmaya devam edeceğim. Bugün 1941 yılına gidiyoruz. Beyazlarda Panke var, siyahlarda Kranenberg oynuyor. Bakalım neler yaşanmış. D4 ile başlıyoruz. At F6 hamlesinden sonra ise at C3. Açıkça söylemek gerekirse o tarihlerde bu hamle pek beğenilmiyordu. Çünkü özellikle D4, D5'te açılışlarda C piyonunu sürmeden atı buradan geliştirmek kötü bir hamle olarak düşünülüyordu. Fakat günümüzde oldukça popüler çünkü eğer burada D5 hamlesi oynansaydı karşılaşmada fil F4 hamlesiyle birlikte beyazlar Rapport Jobava Londra sistemine giderdi ki günümüzün en üst düzeyinde bile oynanan bir varyant burası ama o yıllarda pek de popüler olmadığını söylemeliyim. At C3 hamlesinden sonra siyahlar E6 ile devam etmiş mücadeleye. E4 ile birlikte beyazlar iki tane merkezi piyonu yerleştirirken siyah B6 oynuyor. Diyor ki ben fil B7'den geliştireceğim ve E4'teki piyona öyle saldırmak istiyorum. Tabi burada fil B4 ile birlikte atı açmazı alıp E4 saldırısını o şekilde de devam edebilirdi. Şimdi B6 hamlesine F4 geldi. Beyazlar E5 hamlesi yerine daha fazla merkezi hakimiyet, daha fazla orada piyonlar istiyor. Fil B7 hamlesinden sonra ise E4 saldırısı fil D3 ile birlikte savunuldu. Şimdi siyahın hamlesi D6'dan sonra da beyazlar at F3 ile yoluna devam ediyor. Siyah fil E7 oynadı. İki tarafta kısa rok için bütün hazırlığını yapmış vaziyette gibi duruyor. Fakat kısa rok atılmadan önce beyazlar merkezden ilk harekatını gerçekleştiriyor. E5. E5 ile birlikte F6 atı istendi. Öncelikle birer piyon kırışı, ardından bu atı nereye dönersiniz diye size bir sormak istiyorum. Çünkü eminim at D5 hamlesini öneriyorsunuz. Fakat burada siyahlar at D7 hamlesini oynamış. At D7 hamlesi oynanınca tabii ki aklıma şöyle bir plan geliyor. C5 oynamak istiyor siyahlar. Bu diğer atını da C6 karesinden geliştirmek istiyor diye anlıyorum. Şimdi beyazlarda Panke kısa rokunu atarken siyahlar daha önce bahsettiğim gibi C5 hamlesini oynadı. C5 ile birlikte piyon zincirinin gerisindeki piyona doğru bir saldırısı var. Aynı zamanda hani bu piyonlar değişildikten sonra E5 piyonu burada yalnız kalacak. At C6 ile birlikte hani iki atın da E5 piyonuna olan saldırısını kullanmak isteyecekti belki siyahlar. Fakat bu hamle bir hataymış. Çünkü beyazlar oynamadı ama şöyle bir varyant var. D5. Ne biçim hamle? Piyon boşta değil mi? Evet boşta ama mesela burası alınırsa E çarpı D5'te bir de E6 hamlesi geliyor. Sen henüz rok atmadın. Benim kalem F hattında dikkatli olunması lazım. Eğer bu piyon da alınırsa ki almasak başımıza daha büyük belalar açabilir. Şimdi de hamle at G5. Piyonları verdik. Bir de at feda ediyoruz. Neden? Neden? Çünkü vezirimizi buraya gelmek istiyoruz. F7 karesi çok tehlikeli bir hal aldı bu konumda ve Siyahlar ne yapsın? Siyahlar tabii G6 hamlesini oynayabilir gibi görünse de bu sefer yani bütün şah kanadı çökecek. E6 çöküyor. G7'den isteklerim, mat isteklerim var. Bir sürü şey olacak. Ben hemen at alınsaydı ne olur diye bakmak istiyorum. Vezir H5 şah. Şimdi G6 pek bir seçenek olmuyor çünkü fil burada var. Fakat ne yapacağız yani? Kaçtıktan sonraki problem nedir? Kaçınca da vezir F7 var. Şimdi şah D6'ya gidilirse at B5 var. Yani öyle bir varyant ki şah ya E5'e ya C6'ya gidecek ve şah buraya giderse eğer vezir E6 ile mat var. Şah buraya giderse de kale E1 hamlesinden sonra yani şahın konumuna bakın. Çok kötü bir konum. Zaten yine mat oluyor fil E3 kale E3 hamlelerinden sonra. Açıkça söylemek gerekirse buralar hiç iyi değil. Fil G6, H G6 alındıktan sonra ise vezir G6 var. Vezir H8 var. Her şey kazanıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü zaten buraya oynamak zorundasın. Fil G5 hamlesi var. Beyazlar direkt şah kanadını çökertebiliyordu. Fakat bu hamleleri görmek çok da kolay değil. Tahmin edebilirsiniz. Şah kanadı bir anda çöküyor ama beyaz bu hamleleri kaçırmış ve demiş ki ben atımı E4 karesine yerleştiriyorum. Atımı merkezi bir kareye yerleştirmek istiyorum. Siyahlar da diyor ki C çarpı D4. Tamam. Ben hemen merkezde o yani piyon zincirinin gerisindeki piyonu aldım. Şimdi E5'i de bir nebze zayıflatmış oldum. Ne yapacaksın? Hemen at D6'ya zıplıyor. Beyazların zaten at E4'teki planı buydu. Şah çekti. Aynı zamanda fili istedi. Tek yapılabilecek hamle var. Fil çarpı D6. E çarpı D6'dan sonra ise tahtayı sayalım. 6 piyona 7 piyon var tahtada şu anda siyahlar lehine ve beyazlar at çarpı D4 isteğinde bulunuyor. Ne oynayabilir siyahlar? Çok mantıklı görünen bir E5 hamlesi oynuyor. Fakat bütün kıyamette bu E5 hamlesiyle birlikte başlıyor diyebilirim. Çünkü bu E5 oynanıp D4 piyonu savunuldu. Fakat henüz rok atamadın. Bu taşlar pek de koordine değil, pek de şaha yardımcı olacak durumda değil. D6'da da çok tehlikeli bir piyon var ve Panke ufak bir şov yapıyor. At çarpı D4 alıyor. At çarpı D4'ten sonra ya bu atı almış siyahlar. Ama almasa ne yapalım? Mesela rok atalım. Rok atılırsa da at F5'e gidecek, vezir G4'e gidecek, fil H6'ya gidecek. Bir anda bütün taşlar şah kanadına doğru çökmeye başlıyor. Bu yüzden at alınmış. Böyle daha iyi mi iyi olacak? Bakacağız. Vezir E2 hamlesi geldi şah ve E7 karesi tabii piyon tarafından savunulduğu için buradaki yapılabilecek en mantıklı hamle şah F8. Fakat Panke durmuyor. Panke atı feda ettikten sonra diyor ki senin şahın artık güvende mi? Hayır değil. Kale çarpı F7. Bir de kale fedası geliyor. Bu kaleyi almamak bir seçenek mi? Kaleyi mesela şah G8 mesela kaçılabiliyor mu? Buradaki sıkıntı vezirin E6'ya girmesi. Vezir E6'ya girdikten sonra artık yani şuradan itibaren ölümcül bir konuma ulaşmış durumdayız. Açarak istekler de var. At F8 beğendiğim bir varyant oldu. At F8 sanki hani Açarak bir şey isteyince hemen veziri alacağım gibi. Fakat sıkıntı şu. Hem kale hem de vezir aynı anda şah çekerse burayı yemek zorundasın. Şah çarpı G7'den sonra da fil H6 mat var. Mesela matlardan bir tanesi. Bu yüzden kale çarpı F7'ye şah çarpı F7 almak lazım. Aksi takdirde mat oluyoruz. Ne yapıyor şimdi beyazlar? Fil C4 hamlesiyle fili çok güzel bir çapraza yerleştirdi. O şah asla huzur bulmasın istiyor. Şah tekrar F8 karesine döndükten sonra da beyaz şimdi hani mesela vezirle şah çekebilir gibi duruyor. Yani bu taşlarla nasıl hücum edeceğiz? Biz fedaları yaptık ama sanki içi boş mu kaldı? Diğer taşlar, bu A1 C1 taşları nasıl hücuma gelecek? Panke çok güzel bir cevap veriyor. Fil G5. Temposuz hiçbir hamle yok. Fil G5. Ver veziri dedi. Kale F1'in yolu açıldı ve fil boşta. Fil boşta değil mi? Evet, fil boşta fakat siyahlar da gidip bu fili almamış. Siyahlar eğer bu fili alsaydı bu kez kale F1 şah çekilecekti. Şahın maalesef yapacak bir şeyi yok. Çünkü hem burası çizik hem burası çizik hem de buradan bir saldırı var. Şimdi vezir F6, at F6 hiçbir önemi yok. Çünkü vezir E7 mat hamlesi gelecekti bir hamle sonra. Bu yüzden fil G5 alınamıyor. Peki siyahlar yani bir sürü taş önde. Biraz taşlarını şahın önüne yığsa oyunu kazanamaz mı? At F6 hamlesi geliyor. Aynı sizin dediğinizi yapıyor. Fakat beyazlar burada kale F1 hamlesini de geldi. Yine F6'daki ata doğru saldırılar var ve bu açmazdaki at saldırıları yine destekleniyor. Çok mantıklı. At BD7 hamlesiyle birlikte siyahlar aslında doğru hesaplar yapıp mat olduğu hamleleri doğru hesaplayıp güzel savunma hamlelerini bulmaya çalışıyor. Fakat vezir E6. Şimdi de F7 karesinden bir mat isteği. Koyu renkli kareler biraz kapandı gibi oldu ama F7 karesinden mat isteği var. Nasıl engellenecek? Tabii ki vezir E8 hamlesiyle engellenecek. Buraya kadar evet, açılışta birazcık sıkıntılar oldu ama beyazların fedalarına siyahlar çok mantıklı cevaplar veriyor. Yine de oyun sona eriyor. Çünkü beyazlar burada biraz önce başladığı şova çok daha sert, çok daha kuvvetli hamlelerle devam ediyor. Kale çarpı F6. İkinci kalede feda edildi ve ne yapalım? At çarpı F6. Zaten D7'deki atı oraya gelmek için, o atı almak için oynamıştık. At çarpı F6 alınıyor. Şimdi ne yapacak? Şimdi de tabii ki bu şov bir vezir fedasıyla bitmeli. Vezir çarpı F6 alıyor burada Panke ve artık şahın yapabileceği bir şey yok. Vezir F7'ye vezir F7 mat var. İşin usulü budur. G çarpı F6'yı alıyor siyahlar ve fil H6 hamlesiyle mükemmel bir mat oluyor. Beyazlar neler feda etti? Beyazların kaç tane çift ünlemi vardı? Kaç tane ünlemi vardı? Sayacağım. Henüz saymadım. Video kapak fotoğrafını yaparken sayarım ama bir süredir bu video aklımdaydı ve hep bir kenarda duruyordu. Videolara başladığım anda bu oyunu çekmek istiyorum diyordum. O yüzden bu karşılaşmayı bugün sizlerle paylaşmak istedim.
Pek de bilinmeyen bir ölümsüz oyun olarak geçiyor bu oyun ve beyazların mükemmel bir hücumu var gördüğünüz gibi. Rok atmamak başımıza neler çıkartabilir? Bazı taşları alışılagelmedik yerden gelişmek, mesela fil B7'den gelişmek başımıza neler açabilir? Ufak bir versiyonunu bu oyunla birlikte görmüş olduk. Sadece 22 hamlede çok güzel bir matla, çift fil matıyla harika bir oyun izlemiş olduk. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Eğer beğendiyseniz bu videoyu ve bu karşılaşmayı beğen tuşuna basmayı unutmayın ve devamını izlemek isterseniz de, benzerlerini izlemek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.